Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde XML file'a devam edeceğiz TestNG konusundan. Bir önceki dersimizde testler isminde bir class oluşturmuştum. 6 adet test var ve bunu yazdırdığımızda test 1'den test 6'ya kadar bir cevap print ediyordu bana. Şimdi bir XML file oluşturup bu grupları, bu testleri daha doğrusu bazılarını görmezden gelebilirim. Sadece bazılarını yazdırabilirim veya bunları bir gruba alıp bu işlemlerimi öyle devam edebilirim. Bunları nasıl yapacağız? Basic bir şekilde onları göreceğiz. Bakın file dedim. Testlerim 2 diyelim. XML file diyelim. Daha sonra tekrar bir suite ile başlıyorduk hatırlarsanız. Name my suite 2 diyelim. Daha sonra tests diyorum. Şimdi testimi açıyorum. Yani şuraya şey yazalım. 2 diyelim. Daha sonra buraya test diyelim. Buraya include test diyelim. Include test nedir? Include terimi nerede işimize yarayacak? Bu terimde biz belli başlı test, belli başlı bir metodu yani testi çalıştırmak istiyorsak tüm class'ı değil de sadece o testi, o metodu belirtip print olarak onu alabiliyoruz. Nasıl mı? Öncelikle ben classes dedim. Class'ımı belirtmem lazım. Hangi class'ı test edeceğim? TestNG class'ının içinde testler class'ını test etmek istiyorum. Ve bunun içerisinde metot halinde bulunan hangisini mesela? Testler, test 1. Test 1. İsmi birebir aynı olması gerekiyor. Test 1'i include etmek istiyorum. Yani bana sadece bu class içerisindeki test 1 metodunu versin istiyorum. Run yapalım. Bakın sadece test 1'e ulaştım. Şimdi ben bunu kaldırıyorum. Normalde nasıldı bu? Ctrl X ile kaldırdım. Run diyorum. Normalde ne durumdaydı bizim class'ımız? Bakın normalde bu durumdaydı. Veya ne yapabiliriz? Ekledim bunu. Aynı şekilde test 2 diyorum. Run yapabiliriz böyle.
Gördüğünüz gibi sadece 1 ve 2'yi verdi bize. Include'un mantığı bu. Include metoduyla bizler hangi testi çalıştırmak istiyorsak, yani burada bir sürü test olabilir ama siz burayı run yaptığınızda sadece birkaç testin çalışmasını istiyor olabilirsiniz. Bunu böyle de yapabilirsiniz. Öncelikle bunu yazmış olduk. Şimdi bir de göstermek istemediğiniz testler olabilir. Yani şimdi biz test 1, test 2'yi göster dedik. Tamam. Ama bu şunu da diyebilirdik. Çalıştır sen class'ı ama test 1 ve test 2'yi gösterme. Bunun için de farklı bir şey yapmıyoruz. Şunları yoruma alabilirim. Şöyle bunları yoruma alalım. XML file içerisinde böyle yoruma alıyoruz. Böyle açıyoruz ve böyle kapatıyoruz. Ben mesela şu an run yapalım. Şu an tüm testler gelecektir. Ama ben ne istiyorum? Test 5'in çalışmasını istemiyorum. Yani test 5'i buradan silmiyorum. Ancak burada onu görmezden gelmek istiyorum. Bunun için de exclude metodumuz var. Name test 5. Bunu da şöyle kapatabiliriz. Ve run dediğimizde çık konsola baktığınızda 1, 2, 3, 4 ve 6. test çalışmış gözüküyor. 5 yok. Çünkü 5'i burada kapattık. Aynı şekilde buraya ben 6 da diyebilirim. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3 ve 4. Eğer include kullanırsam sadece test 1 ve test 2'yi verecektir. Eğer exclude kullanırsam sadece test 5 ve test 6'yı görmezden gelecektir ve diğerlerini yazdıracaktır mutlaka. Bunun dışında şöyle bir şey de yapabiliriz. Mesela tekrar testleri kullanabiliriz. Evet, tekrar testleri veya başka bir class'ımızı kullanalım. Birden fazla test olan after method demişiz. Metodlar demişiz. Basit test. Tamam. Şöyle yapalım. Biz yine testleri kullanalım. Şimdi ben farklı bir test açacağım. Burada da başka işlemler yapacağım. Şöyle ki şu an tamam, bu test açık. Yeni bir test açıyorum. Name group test diyorum. Daha sonra tabii ki bunu aşağıya indirmem lazım. Ve hangi class'larda işlem yapmak istediğimi belirtmem lazım. Ben tekrardan testng package'inin içerisindeki testler class'ıyla iş yapmak istiyorum. Şimdi burada farklı olan ne? Farklı olan nasıl bir şey göreceğiz? Şimdi buradaki mevzumuz şu arkadaşlar.
Biz bunları belli başlı gruplara alabiliriz. Belli başlı gruplar içerisinde istediğimiz grubu run edebiliriz. Yani bir grubun içerisinde 4 test olabilir. Ve biz sadece bir satır kodla veya işte <clears throat> o metot kodunu buraya açarak, tanımlayarak buradaki hani görüntü kirliliğini de aslında azaltabilir. Biraz daha okunaklı hale getirebiliriz. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Şimdi mesela test name değil mi? Ben buraya test ismimi girdim. Daha sonra benim burada class'ım belli. Ben hemen test name'in altına gelip ben buraya groups isminde bir tag açıyorum. Bu şimdilik kalsın. Öncelikle biz testlerimizi nasıl gruplandırabiliriz? Onları görelim. Mesela ben testlerimdeyim. Şu an testlerimin içerisindeyim. Ve test 1'e bakın direkt direkt geliyor zaten. Grup ismi olarak ben her şeyi diyeyim, yani grup Ömer bile diyebilirim ve XML file'da Ömer grubunu test et diyebilirim ama grup 1 diyelim. Daha sonra buraya da yazamadım. Grup 1 diyelim. Tamam. Şimdilik bu ikisi grup 1 olsun. Birazdan biraz daha detaylı göreceğiz. Şimdi ben grup 1'lerimi belirledim. Daha sonra bakın grubumu açtım. İçerisine run dedim. Bakın yine genelden özele gidiyorum. Şimdi ben bu grupta ne yapmak istiyorum? Ben bu grubu yok etmek mi istiyorum? Görmezden gelmek mi istiyorum? Yoksa ben bu grubu sadece bu grubun mu çalışmasını istiyorum? Önemli olan bu. Burada yine yukarıda öğrendiğimiz metodlarımızı kullanacağız. Ne yapacağız? Mesela ben include kullanmak istiyorum öncelikle. Name. Neydi arkadaşlar? Birebir aynısı lazım. Grup G küçük grup 1 olarak ben bunu buraya belirtebilirim. Bakın kapattım şöyle. Şimdi burası da çalışacak tabii ki. Bizim işimiz grup test kısmıyla. Biz sadece grup teste bakacağız. Grup test bizim için önemli olan. Bakın grup teste tıkladım. Sadece test 1 ve test 2'yi vermiş. Gördünüz mü? Neden oldu bu? Ben burada dedim ki bana kardeşim sadece grup 1 yazan, ismi grup 1 olan testleri çalıştır. Include dedim. Onları göster. Sadece bunları çalıştırdı. Şöyle bir şey yapalım. Test 3'e de ben bunu eklersem ne olur? Run diyelim.
Gördüğünüz gibi bana bu sefer test 3'ü de verdi. Aynı işlemi nasıl yapabiliriz? Aynı işlemi exclude mantığıyla yapabiliriz. Gelin exclude mantığıyla yapalım. Ben burayı direkt exclude olarak değiştiriyorum. Şuradan sıkıntı kaynaklanmaz diye düşünüyorum. Şimdi grup 1 yazanları görmezden gel. Ignore et demek istiyorum aslında. Gördüğünüz gibi 4, 5 ve 6 yok oldu. Şöyle şuraya tıklayalım. 4, 5 ve 6 gözüktü. Özür dilerim. Grup 1 yazanlar yani 1, 2, 3 ortadan kalkmış oldu. İki ayrı test yaptık. Şöyle genel sonuçları görmek istiyorsak 1, 2, 3, 4. İlk testimiz bakın bu. Nereden anladım? Çünkü ben 5 ve 6'yı exclude yapmıştım. 1, 2, 3, 4 gelmiş. 5 ve 6 yok. Daha sonra burada da şunları şöyle kapatabiliriz tabii. Daha yakın gözükmesi için şöyle. Daha sonra ben grup test 2'de de yani grup testte de ne yaptım? Grup 1 ismine sahip olan testleri, metodları bunları dedim görmezden gel. Ve class'ımda testng testler bu class'ın üzerinden devam ettim. Burada da bakın grup 1 isminde olanlar test 3, test 2 ve test 1. Bundan dolayı çıktı olarak test 3, test 2 ve test 1'i bana yazdırmadı. Bunun dışındakileri yazdırdı. Grup mantığımız ve include, exclude mantığımız böyle arkadaşlar. Tabii dediğim gibi daha detaylı olarak bunları göreceğiz. Veya siz ne kadar kullanacaksınız kendi testlerinizde, onlar da gayet önemli. Umarım yararlı bir video olmuştur. Bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.